Mesaisi de yaptı. Biri yüz yüze olmak üzere üç Afrikalı liderle Tunus'taki gelişmeleri ele aldı.
iki bin on dört yılından beri Amerika'nın Dedeağaç'taki aslında bir planlı programıdır. Dolayısıyla yani burada anormal bir gelişme söz konusu değil ve bu kendisinin bu planlı attığı adımda bizler de yakından tabii takip ediyoruz.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Cuma namazı sonrası soruları yanıtladı. Amerika Birleşik Devletleri'nin Dedeağaç'a sevk ettiği zırhlı araçlarla ilgili konuştu.
Fakat bizler de burada üzerimize düşen neyse bunu her zaman yapıyoruz. Tedbirse tedbir, bunlar da zaten her zaman bizim için alınan veya atılan adımlardır.
Cuma namazı sonrasında da mesaisi yoğundu Erdoğan'ın. Afrikalı liderlerle Tunus'ta yaşananları masaya yatırdı. Önce Cezayir Cumhurbaşkanı Abdülmecit Tebbun, ardındansa Libya Başkanlık Konseyi Başkanı Muhammed Yunus El Menfi ile birer telefon görüşmesi gerçekleştirdi. İletişim Başkanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre görüşmelerde Tunus'taki gelişmelerin yanı sıra ikili ilişkiler de masaya yatırıldı. Cumhurbaşkanı Erdoğan üçüncü görüşmesini ise yüz yüze bu kez de Batı Afrika ülkesi Gine-Bissau'nun Cumhurbaşkanı Sissoco Embalo ile gerçekleştirdi. Cumhurbaşkanı Embalo'yu Vahdettin Köşkü'nde kabul etti. Görüşmede ikili ve bölgesel gelişmeler ele alındı.